Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
AK Parti'nin sekizinci Büyük Olağan Kongre süreci tüm hızıyla devam ediyor. Büyük Kongre tarihi için hedef Nisan ayı. Ancak son karar Başkan Erdoğan ve partinin yetkili kurullarında. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir Ankara'da bir grup gazeteciyle bir araya geldi. Büyük Kongre'ye giden yolda atılan ve atılacak adımları paylaştı. Türkiye Buluşmaları adı altında il, ilçe ve köylere gerçekleştirilen yaklaşık on bir bin ziyaretle vatandaşlarla bir araya gelindiğini belirten Kandemir, beklentiler dinlenerek bir yol haritası hazırlandığını söyledi. AK Parti'de değişim ve dönüşüm süreci kongrede de devam edecek. Kongre sürecinde iller ve ilçelerde kurulacak standlarda beyaz sandıklar kurulacak. Vatandaşlar istek, şikayet ve taleplerini yazarak bu sandıklara atacak. Bu talepler incelenecek ve halkın istekleri doğrultusunda yeni adımlar atılacak. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in erken seçim çağrılarına da yanıt verdi Erkan Kandemir. C H P içindeki tartışmaları örtmek için bu gündemin oluşturulduğunu söyledi ve millet iradesinin iki bin yirmi sekiz yılına kadar kararını verdiğini bir kez daha hatırlattı. Orta Doğu'da sular her geçen gün daha da ısınırken Türkiye balistik füze çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Tayfun füzesinin her geçen gün menzili ve kabiliyetleri de artırılıyor. İsrail ile İran arasındaki gerilimin ardından önemi bir kez daha ortaya çıkan balistik füze teknolojisi tekrar gündeme geldi. Türkiye bu alanda da iddialı olduğunu gösterdi. Öyle ki Türkiye'nin kullandığı füzelerde gidilecek yol füzenin hafızasına ekleniyor. Hal böyle olunca uydu engellemesinin yapıldığı yerlerde harita devreye girerek olası müdahalenin önüne geçiliyor. Bu yönüyle Türkiye, İran'ın füzelerinden çok daha etkili bir kabiliyete sahip. Öte yandan Türkiye'nin elinde iki yüz seksen kilometre menzile sahip Bora balistik füzesi yer alıyor. Bora balistik füzesinin güdüm sistemleri çok hassas olarak geliştirildi. Bu da hedefin nokta atışı vurulması anlamına geliyor. Bu yönüyle İran'ın gönderdiği füzelerdeki isabet oranının azlığı dikkat çekmişti. Türkiye olası bir durumda bu açıdan önemli bir isabet gücünü de elinde bulunduruyor. Stratejik önemi büyük olduğu için balistik füze çalışmaları gizli yürütülüyor. Öyle ki kısa menzilli balistik füzeler noktasında geliştirilen Tayfun'un gerçek menzili açıklanmıyor. bin kilometre olarak planlanan ve çalışmaların halen devam ettiği Tayfun füzesinin hizmete alınmış olabileceği değerlendiriliyor. Öyle ki Bora balistik füzenin envantere girdiği, envantere girdikten üç yıl sonra ortaya çıkmıştı. Bu alanda orta menzilli balistik füze Cenk için de çalışmalar sürüyor. Hali hazırda birçok noktayı anında anakaradan vurabilecek olan Türkiye, Cenk için üç bin kilometrelik bir menzil biçti. Çalışmaların ve testlerin tamamlanıp Cenk'in envantere girmesi Türkiye'ye çok önemli bir caydırıcılık kazandıracak.
Türk Silahlı Kuvvetleri teröre darbe üstüne darbe vuruyor. Terör operasyonunun bu seferki adresi Suriye'nin kuzeyi oldu. Fırat Kalkanı bölgesinde dört P K K Y P G'li terörist öldürüldü. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelenin süreceği vurgulandı. Operasyonlar bununla da sınırlı kalmadı. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit bölgesinde ise çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi. Ele geçirilenler arasında yirmi sekiz adet el bombası, yedi adet çok namlulu roket atar roketi, üç adet tank savar mühimmatı da yer alıyor.
Meclis kürsüsünden toplumun taleplerine karşın yeni düzenlemeler için çağrıda bulunmuştu Başkan Erdoğan. Adalet Bakanlığı da toplumdaki cezasızlık algısını ortadan kaldıracak ve kamu vicdanını sızlatacak olayların yaşanmaması için önümüzdeki günlerde yargı paketini meclis gündemine taşıyacak. Yargı paketinde iyi hal indirimi ve denetimli serbestlik elden geçirilecek. Toplum içinde kravat indirimi olarak bilinen iyi hal indiriminin tamamen kaldırılması üzerinde duruluyor. Denetimli serbestlikte de köklü değişiklikler yapılacak. Ceza alt sınırları gözden geçirilecek. Kasten adam öldürme ve kasten yaralama gibi bazı suçların da denetimli serbestliğin dışında tutulması bekleniyor. Cezası iki yılın altında bile olsa suçluların bir süre cezaevine girmesine dönük bir alternatif üzerinde de çalışılıyor. Türkiye, mazlumun zulüm gördüğü her yere yardım elini uzatmaya devam ediyor. TİKA, İsrail'in Lübnan'a yönelik ağır hava saldırıları sonrasında ülkede oluşan insani kriz nedeniyle acil yardım faaliyetlerine başladı. İsrail'in özellikle Güney Lübnan şehirlerini hedef alması nedeniyle Lübnanlılar Beyrut ve Kuzey Lübnan'a göç etmeye başladı. Lübnan hükümeti ise acil durum ilan ederek okul ve kamu tesislerinin göç eden vatandaşların barınması için kullanılmasına karar verdi. Türkiye'de bu zorlu süreçte TİKA aracılığıyla yardım elini uzattı. Bu kapsamda dört bin yatak ve battaniye ile beş ton hijyen malzemesi en az yüz noktaya gönderilerek ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı. Yardımlardan Kuzey Lübnan'da yaşayan Türkmenler, Lübnan'daki Suriye Türkmenleri, Beyrut'ta yaşayan Mardin kökenli soydaşlar ve kamplarda yaşayan Filistinli mülteciler de faydalandı.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamasının ardından kuyumculara yönelik denetimler hızlandı. dokuz büyük şehirde gerçekleştirilen denetimler otuz altı ili kapsayacak şekilde genişletildi. Bakanlık ekipleri bu kez otuz altı ildeki beş yüz aşkın işletmede büyük ve riskli kuyumcu işletmelerine ilişkin denetimler yaptı. Denetimlerde fiili stok sayımlarının yanında işletmelerde faturasız altın ve değerli taş alım ve satımı yapılıp yapılmadığı, ödemelerin ve tahsilatların firmaya ait olmayan banka hesapları üzerinden gerçekleştirilip gerçekleştirilmediği kontrol edildi. Denetimlerde ürünlere ait gerçek gram bilgilerine faturalarda yer verilip verilmediği, mükelleflerin yetki belgeleri olmadığı halde döviz alım satımı yapıp yapmadığı da araştırıldı. Ayrıca bu işletmelerde başkalarına ait post cihazlarının kullanılıp kullanılmadığı gibi birçok husus da incelendi.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek konuya ilişkin değerlendirmesinde dürüst mükelleflerin her zaman yanında olduklarını belirtti. Bakan Şimşek, kayıt dışılığın önüne geçerek vergide adaleti sağlamakta kararlıyız. Tüm sektörlere yönelik denetimlerimiz artarak devam edecek ifadesini kullandı.
Emekli maaşında yüzde otuz hak kaybı katsayı formülüyle aşılacak. Milyonlarca emekli iki bin yirmi beş yılı için kurdukları emeklilik hayalini erkene çekti. İhtiyaçları nedeniyle erkene çekemeyenler iki bin yirmi beşte emekli olduklarında yüzde otuzluk hak kaybıyla karşı karşıya. Ancak durum değişebilir. Hükümet emeklilerin hak kaybını önlemek için yeni bir formül üzerinde çalışıyor. iki bin yirmi beş yılında emekli olacak vatandaşlar için maaş katsayının en yüksek olduğu dönem baz alınarak hesaplama yapılabilir. AK Parti kurmaylarının en güçlü seçenek olarak değerlendirdiği bu formülle iki bin yirmi beşte emeklilik hakkı kazanacak kişinin dilekçesini iki bin yirmi yedi yılında vermesi halinde bile maaşı katsayının en yüksek olduğu dönem baz alınarak hesaplanacak. Kanunda değişikliğe gidilmeden ilgili mevzuatta düzenleme yapılarak sorunun çözülebileceği görüşü hakim. TEDAŞ tarafından kullanıma sunulan elektrik arıza ihbar uygulamasını bugüne kadar beş yüz yirmi bin kullanıcı indirdi. Uygulama üzerinden yirmi bir elektrik dağıtım şirketi hizmet bölgesinde bir buçuk milyona yakın ihbar alındı. Elektrik arıza ihbar uygulaması üzerinden bırakılan sokak aydınlatması arızasıyla elektrik arıza ve kesinti ihbarları Alo yüz seksen altı çağrı merkezini aramaya gerek kalmadan hızlı ve kolay bir şekilde çözüme kavuşturuluyor. İlk olarak iki bin on dokuz yılında vatandaşların kullanımına sunulan uygulamada bildirilen ihbarlar otomatik konum alma özelliği sayesinde TEDAŞ'la birlikte aynı anda ilgili dağıtım şirketlerine iletiliyor. İhbarlarda yer alan arıza ya da kesintilere müdahale işlemleri TEDAŞ tarafından da ayrıca takip ediliyor. Öte yandan kullanıcıların ihbar olarak bıraktığı arızanın türüne göre süre belirlenerek gideriliyor ve vatandaşa geri bildirim yapılıyor.
Öğretmen ve yöneticilere ödül verilebilecek. Eğitim sürecine ilişkin ses veya görüntü paylaşanlara kınama cezası söz konusu olacak. Bazı suçları işleyenlerin öğretmenliklerine son verilecek. Tüm bunlar Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun kabul edilen maddelerinde yer alıyor. Meclis Genel Kurulu'nda Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun görüşmelerine devam edildi. Son olarak üç madde daha kabul edildi. Toplamda kabul edilen madde sayısı yirmi beş oldu. Son kabul edilen maddelere göre öğretmen ve yöneticilere Devlet Memurları Kanunu kapsamında başarı belgesi, üstün başarı belgesi ve ödül verilebilecek. Öğretmen ve yöneticiler hakkında Devlet Memurları Kanunu disiplin hükümleri uygulanacak. Ancak öğretmen ve yöneticilerden öğrencilere ve eğitim süreçlerine ilişkin ses veya görüntüleri paylaşanlara kınama cezası verilecek.
Özel ders veren, öğretmenlik mesleğiyle bağdaşmayacak şekilde olumsuz söz, davranış ve hareketlerde bulunan öğretmenlere, ders başarılarının değerlendirilmesinde taraflı davrananlara, bakanlıkça belirlenen öğretim programına aykırı faaliyet ve uygulamalar yapanlara ise aylıktan kesme cezası verilmesi söz konusu. Teklifin kabul edilen maddelerine göre uyuşturucu madde imal ve ticareti, kullanan, bulunduran, hayasızca hareketler yapan, müstehcenlik ve fuhuş suçlarıyla cinsel dokunulmazlığa karşı suçlardan mahkum olanların öğretmenliği sona erecek. Teklifin görüşmelerine sekiz Ekim Salı günü devam edilecek.
Siber A dokuz operasyonlarında yüz on beş şüpheli yakalandı. on dokuz ilde yasa dışı bahis ve bilişim suçlarına yönelik Siber A dokuz operasyonları yapıldı. dört gün süren operasyonda yüz on beş şüpheliden on yedisi tutuklandı. İki şüpheli hakkında adli kontrol kararı verildi, doksan altı şüphelinin işlemleri ise devam ediyor. Operasyonlarda otuz altı milyon lira değerindeki üç ev ve üç araçla dijital materyallere el konuldu. Narin'in cansız bedenini gömen Nevzat Bahtiyar'ın evi boşaltıldı. Diyarbakır'da sekiz yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesiyle ilgili soruşturma devam ediyor. Narin'in cansız bedenini çuval içerisinde Eğer Tutmaz deresine gömdüğünü kabul eden Nevzat Bahtiyar'ın, Tavşantepe köyündeki evi ailesi ve yakınları tarafından jandarma korumasında taşındı. Taşınma sırasında Nevzat Bahtiyar'ın yakınlarıyla bazı köylüler arasında tartışma yaşandığı öğrenildi. Gizlilik kapsamında yürütülen soruşturmada iki yüz elliye yakın kişinin ifadesi alındı. Soruşturmada D N A örnekleri, bulgular ve kamera kayıtlarının incelenmesine devam ediliyor. Öte yandan Diyarbakır Barosu, Narin'in öldürülmesiyle ilgili soruşturmada müşteki olarak yer alacak. Cinayetle ilgili baş şüpheli konumundaki amca Salim Güran, anne Hediye Güran ve ağabey Enes Güran dahil toplamda on iki şüpheli tutuklu. sekiz yaşındaki Narin Güran yirmi bir Ağustos tarihinde Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi Tavşantepe köyünde kaybolmuş, kayıp Narin'in cansız bedeni ise on dokuz gün sonra bulunmuştu. Şahan Gökbakar'a ruhsatsız yapıları nedeniyle on yıla kadar hapis istendi. Muğla'da oyuncu Şahan Gökbakar'a ait ruhsatsız yapılarla ilgili iddianame hazırlandı. İddianamede şüpheliler Şahan Gökbakar, kardeşi Togan Gökbakar ve Çağrı Özeren'in taşınmazda kaçak olarak güneş panelleri, su deposu ve mevcut iskeleyi ahşap kaplama yaptıkları belirtildi. Şüphelilerin imar kirliliğine neden olma, kültür ve tabiat varlıklarını koruma kanununa muhalefet suçlarından üçer yıldan onar yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılması istendi. Marmaris ilçesi Turgut Mahallesi'nde nitelikli doğal koruma alanında yer alan kaçak yapı, Marmaris Belediyesi ile Muğla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğü ekiplerince mühürlenmişti.
Santa Maria Kilisesi'ndeki saldırıda kırk üç sanık için hapis cezası istendi. İstanbul Sarıyer'de bulunan Santa Maria İtalyan Kilisesi'ne yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi dörtte terör saldırısı düzenlenmiş, elli iki yaşındaki Tuncer Murat Cihan hayatını kaybetmişti. Olaya ilişkin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan ve mahkemeye sunulan iddianame eksikler bulunması nedeniyle iade edilmişti. Eksiklerin giderilmesiyle tekrar hazırlanan iddianame İstanbul yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. İddianamede üç mağdur, on bir müşteki ve kırk üç sanık yer aldı. Saldırganlar David Tanduev'le Amir John Kolikov'un ayrı ayrı iki kez ağırlaştırılmış müebbetle üç yüz kırk dokuz yıl altı aya kadar hapisle cezalandırılmaları talep edildi. Diğer sanıkların da değişen oranlarda hapsi istendi. Sanıkların önümüzdeki günlerde hakim karşısına çıkması bekleniyor. Yüksek kar vaadiyle futbol dünyasının ünlü isimlerini dolandıran eski banka müdürü Seçil Erzan, dört yeni iddianame çerçevesinde tekrar hakim karşısına çıktı. İstanbul kırk birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce görülen ilk davaya Seçil Erzan'la tutuksuz müşteki sanık Moştaba Hagani de katıldı. Erzan ilk olarak Hagani ile Süleyman Aslan'ı dolandırdığı iddialarına yönelik savunma yaptı. Arslan'a Arda Turan'ın parasıyla ödeme yaptığını söyledi. Sanık Hagani'den aldığı iki yüz bin lirayı geri ödediğini, aralarında borç kalmadığını anlatan Erzan, denizde kum, Seçil'de para, yani böyle bir paranın varlığını düşünüyorlardı dedi. Müşteki sanık Hagani, Seçil Erzan'ın kendisini çalıştığı isimleri vererek ikna ettiğini iddia etti. Şikayetçi olduğunu söyledi. Söz konusu dava ana dava ile birleştirildi.
Çinli otomotiv devinin tesis kuracağı bölgede çalışma başladı. Dünyanın en büyük elektrikli araç üreticisi Çinli B Y D firması Manisa'da üretim tesisi kuruyor. Yaklaşık bir milyar dolarlık yatırım için Manisa Organize Sanayi Bölgesi sınırlarındaki yüz altmış hektarlık alanda altyapı çalışmaları başladı. Alanda iş makineleri düzleştirme yaparken bölgeye ulaşım için yeni yol güzergahları oluşturuluyor. Yıllık yüz elli bin elektrikli araç üretecek tesiste Ar-Ge merkezi de bulunacak. iki bin yirmi altıda hizmete girecek tesiste doğrudan beş bin kişiye istihdam sağlanacak. Söz konusu yatırımdan sonra birçok otomotiv devinin de Türkiye'ye tesis açması bekleniyor.
Narkoçelik kırk iki operasyonlarında bir ton dokuz yüz yetmiş bir kilogram uyuşturucu ele geçirildi. Yurt genelinde zehir tacirlerine yönelik operasyonlar hız kesmiyor. Jandarma on dokuz ilde Narkoçelik kırk iki operasyonları düzenledi. bir ton dokuz yüz yetmiş bir kilogram uyuşturucunun ele geçirildiği operasyonlarda kırk dokuz zehir taciri de yakalandı. Zanlılardan yirmi ikisi tutuklandı. üç zanlı hakkında adli kontrol kararı verildi. yirmi dört zanlının emniyetteki işlemleri ise devam ediyor.
Öte yandan dört Haziran iki bin yirmi üç otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihleri arasında zehir tacirlerine altmış iki bin yüz otuz iki operasyon yapıldı. Operasyonlarda kırk iki bin dokuz yüz sekiz şüpheli tutuklandı, on sekiz bin yedi yüz on sekiz zanlı hakkında adli kontrol kararı verildi. Operasyonlarda yüz altmış üç virgül yedi ton uyuşturucu madde, yetmiş dokuz virgül beş milyon uyuşturucu hap ele geçirildi. İsrail ordusu silah sevkiyatı bahanesiyle Suriye-Lübnan sınırını vurdu. Hedefte Masna sınır kapısına giden ana yol vardı. İsrail ordusu hem Lübnan'ın güneyine saldırıyor hem de Beyrut'u havadan vuruyor. Dahası Lübnan'a herhangi bir yardım girişini engelliyor. Hedefte bu kez İsrail ve Lübnan'ı birbirine bağlayan Masna sınır kapısı vardı. Patlama nedeniyle otoyolda derin bir çukur oluştu. Saldırı anları İsrail ordusu tarafından da paylaşıldı. Lübnan'daki savaştan kaçanlar El Masna sınır kapısını Lübnan'dan çıkmak için kullanıyor. Her gün binlerce kişinin geçiş yaptığı sınır kapısına hasar alan yol nedeniyle otobüsler yaklaşamıyor. Bavullarını sırtlarına alan mülteciler yürüyerek Suriye'ye geçiş yapıyor. Masna sınır kapısındaki hareketliliği A Haber ekibi de görüntülemişti. Yetersiz otobüs imkanı nedeniyle saldırı öncesi mülteciler yürüyerek yola düşüyordu. Şimdi ise onlar için yolculuk daha da zor. Lübnan hükümet kaynaklarına göre çoğunluğu Lübnan'daki Suriyeli mülteciler olmak üzere son on günde üç yüz bin kişi ülkeyi terk etti. Diğer yandan İsrail ordusu Lübnan sınırından Suriye'ye uzanan bir tüneli de vurduğunu açıkladı. İsrail, Hizbullah'ın Suriye'den Lübnan'a bu yolla silah kaçırdığını ileri sürmüştü. İsrail, Lübnan'ı adım adım işgal ediyor. Hem Lübnan'ın güneyinde hem de başkent Beyrut'ta hava saldırıları gerçekleştiren İsrail, bu kez Hamas'ın liderlerinden birini hedef aldı. El-Kassam Tugayları liderlerinden Said Atallah, Lübnan'ın kuzeyindeki Trablusşam kentindeki mülteci kampına yapılan saldırıda ailesiyle birlikte öldürüldü. İsrail saldırı hakkında bir açıklama yapmadı. Diğer yandan Lübnan sınırında çatışmalar da sürüyor. Hizbullah, İsrail'in kuzeyinde Lübnan sınırı yakınındaki Malikiye bölgesinde İsrail'e ait Merkava tankının güdümlü füzeyle hedef alındığını ve tankın yandığını duyurdu. Saldırıda İsrail seçkin kuvvetlerinden yirmiden fazla askerin öldüğü, bazılarının da yaralandığı açıklandı. Uluslararası tüm tepkilere rağmen durmayan İsrail ise Lübnan'ın güneyini Gazze'ye çevirmekte kararlı. Lübnanlıların evlerinde Hizbullah roketleri olduğunu iddia eden İsrail ordusu sivil altyapıları hedef alıyor. Evi enkaza dönen bir Lübnanlı İsrail saldırısında telef olan kuşlarını göstererek işte böyle feryat etti. İsrail'in hedefinde Güney Lübnan'daki Şehit Salah Gandur Hastanesi de vardı. İsrail, hastanenin bitişiğindeki bir caminin Hizbullah'a ait bir komuta merkezi olduğunu öne sürdü. Saldırıda çok sayıda sağlık çalışanı yaralandı.
İsrail-İran gerilimi petrol fiyatlarının yükselmesine sebep oldu. Çatışmalar tüm bölgeye yayılır ve savaş daha da büyürse tüm dünya önemli bir sorunla baş başa kalabilir. Orta Doğu dünya ham petrol arzının yaklaşık üçte birini oluşturuyor. İran günde yaklaşık üç virgül üç milyon varil ham petrol üretimiyle OPEC'in üçüncü büyük üreticisi konumunda bulunuyor. Hal böyle olunca İsrail'in nükleer tesisleri hedef alma tehdidi dünya için önemli bir risk olarak değerlendiriliyor. İsrail'in İran'a yapacağı büyük bir saldırının dünyaya maliyetinin bir buçuk milyon varil olacağı değerlendiriliyor. Bölgedeki krizin derinleşmesi ayrıca ticaret yollarını da riske sokuyor. Peki bu gerilimin A B D seçimleri üzerindeki etkileri nasıl olacak? Uzmanlar gerginliğin tırmanmasının demokratları olumsuz etkileyeceği görüşünde. Bu durumda Trump'ı bir adım öne taşıyacak. Nobel Barış Ödülü bu yıl kimseye verilmeyebilir. Nobel Ödül Töreni önümüzdeki hafta savaşların, akan gözyaşlarının, kıtlığın ve mülteci krizinin gölgesinde yapılacak. Ancak uluslararası şiddetin arttığı bir atmosferde Nobel Barış Ödülü tartışmaların merkezine oturdu. Stockholm Uluslararası Barış Araştırma Enstitüsü Müdürü Dan Smith, "Dünyaya baktığımda çok fazla çatışma ve düşmanlık görüyorum. Bu nedenle Nobel Barış Ödülü bu yıl verilmemeli mi diye düşünülüyor" dedi. Nobel Barış Ödülü dünya savaşları da dahil olmak üzere on dokuz kez iptal edilmiş, ödül en son bin dokuz yüz yetmiş ikide verilmemişti. Nobel Barış Ödülü'nde öne çıkan isimse, geçtiğimiz günlerde İsrail tarafından istenmeyen kişi ilan edilen Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'ti. Çatıya çıktılar, levyeyle delik açıp içeri kırmızı boya döktüler. İsrail'in Gazze ve Lübnan'a saldırıda kullandığı F otuz beşlere parça üreten fabrikada üretimi durdurdular. İngiltere'de Filistin Eylem Grubu'ndan aktivistler F otuz beşler için hayati önem taşıyan parçaların üreticisi Teledyne silah fabrikasının çatısına çıktı. Çatıda levyelerle delik açan eylemciler Filistin ve Lübnan'a destek sloganları attı. Sonra da içeriye kırmızı boya döktü. Fabrikaya yapılan kırmızı boyalı eylemle üretim aylarca aksayacak. Bu aktivistlerin ilk protestosu değil, daha önce de aynı fabrikanın duvarlarına kırmızı boya sıkmışlardı. Nisan ayındaysa Batı Yorkshire'da bulunan Teledyne Defense and Space tesisini işgal ederek İsrail'e gönderilecek askeri elektronik cihazların üretimini durdurmuştu.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.